Photoshop programında dokümanlar üzerinde çalışırken doğal olarak bolca hata yaparız veya yaptığımız bazı değişikliklerin isteğimiz doğrultusunda görseller üzerinde sonuç vermediğini görürüz. Bu tür durumlarda hata yapmadan önceki konumumuza dönmek önemlidir. Photoshop uygulamasında yaptığımız son adımı geri almak için Edit menüsünden Undo komutunu kullanabiliriz. Örneğin çalışma alanımızda bir hata yaptığımızı varsayalım. Edit menüsünden Undo diyerek bunu geri alabiliriz. Eğer dikkat ederseniz burada son uyguladığımız komut hangisi ise Undo komutu bize bunun hangisi olduğunu da belirtecektir. Mesela biz biraz önce Brush Tool'la bir çizim yaptık. Undo Brush Tool diyerek son yaptığımız hareketi bize anlatıyor. Bastığımız zaman da en son yaptığımız uygulama çalışmamızdan kayboluyor. Tekrar Edit menüsünden Redo diyerek de bu son hareketimizi tekrar geri alabiliriz. Tek adımlık bu e, geri alma işlemini istersek klavye kısa yolunu kullanarak da yapabiliriz. Klavyeden kontrol Z yaptığımız zaman undo ve redo komutunu arka arkaya uygulayarak ne hata yaptığımızı ve çalışmamız üzerinde ne gibi sonuç verdiğini burada görebiliriz. Dokümanımız üzerinde birden daha fazla hareketimizi geri almak istersek de bu sefer History panelini kullanmamız gerekir. History paneli o an için dokümanımızda açık değilse Window menüsü altından History seçeneği seçilerek bu panel aktif hale getirilebilir. Dikkat ederseniz önceden üzerinde çalıştığımız ve bazı hatalar oluşturduğumuz bir dokümanda bizim şu ana kadar yaptığımız bütün hareketler tek tek burada gösterilmekte. Ve yine dikkat ederseniz her komut kendi ismiyle bu listenin içinde yer alır ve resmi ilk açtığınız ana kadar bütün komutları görebilirsiniz. Örneğin buradan Type Tool'da tıkladığınızda yazıyla ilgili yaptığınız hareketi geri alabildiğinizi görürsünüz. Veya resmin renkleriyle oynadığımız bir basamakta bu seçeneğin nasıl işlediğini görebilirsiniz. Böylelikle resimde istediğiniz kadar geriye gidebilir, istediğiniz hataları geri alabilirsiniz. Veya aynı şekilde resmin en son haline geri dönebilirsiniz. Resmin orijinaline dönmek ve üzerinde hiç çalışma yapmadığınız haline gelmek içinse resmin temsili resmi bu panelin en üst tarafında bulunmaktadır. Buraya tıklayarak nesne üzerinde yaptığınız bütün etkileri ortadan kaldırabilirsiniz.
Resmin ilk haline panelin üstündeki temsili resimden ulaşabileceğini söylemiştik. Aynı şekilde ilk hali için değil, belki çalışma esnasındaki süreçte farklı bir yerde de bir geri dönüş noktası yaratmak isteyebilirsiniz. Bunun için de panelin altındaki Snapshot butonuna tıkladığınız zaman yukarıda size resmin ilk hali ve biraz önce sizin yarattığınız işlem sürecindeki halini de ayrı ayrı gösterecektir. Resmin şu andaki halini de başka bir doküman olarak açmak isterseniz en soldaki Duplicate State butonuna tıklayıp birbirinden farklı iki dosya açabilirsiniz. İkinci dosya ilk dosyanızın bulunduğu işlem sürecindeki anın aynısını kopyalayarak yeni bir dosya oluşturacaktır.